Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayatımın içinden bir takım eğlenceli kısımları, gezdiğim yerler, zamanı geldiğinde motovlog, eğlenceli anları ilk defa ve ilk videomda sizlerle paylaşmaya başlıyorum. Umarım paylaştıklarımı beğenirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
Buradan çıkış gel. <laughs> Çıkıştan girmedi. Daha önce hiç ben otobüste gitmediğim için Aquapark'a. Arkadaşa güvendim, o da bilmiyor nasıl gideceğini. Güvenliğe sorduk çok şükür. Güvenlik de birisi. 169, 969, 480. Dolmuşların adı neydi? Bir tanesi de aklında tutmadın mı Bahadır?
Lan 169 nerede? Var.
Gördün mü? Var değil mi abi? Al işte.
Ya bilmiyorum.
Ya görüyorsunuz değil mi? Bunun yüzünden biz nerelere gideceğiz şimdi izleyin.
Hadi gidelim.
Evet, İzmir'imin insanı gene bize yardım etti. Sağ olsun toprağım. Dedi ki yanlış yerden çıktınız. Şu an <laughs> otobüse yetişmek için koşuyoruz. Zor bela otobüs, İzban, metro aktarmalarıyla her birinin de en
En son.
son durağında inip diğer tarafa bindikten sonra ve birkaç kişiye sorduktan sonra şu an Balçova yolundayız.
Oğlum bu arkası değil miydi zaten? Bırak Balçova neredeyiz şu an?
Aquapark yolundayız. Ama yani şu an için Aquapark'a gidemedik sanırım daha biz ya da yürüyoruz. Evet kankicim, ne söylemek istersin?
Allah şükür olsun.
<laughs> Sonunda gelebildik. <laughs> Üst tarafa da çıkabiliriz abi.
Oğlum ben yanmak istiyorum ya.
Tamam, üst tarafa da çıkabiliriz işte. Direkt güneş oğlum orası. Bence üst tarafa çıkabiliriz. Çıkabiliriz. Evet, şu an kaydırakların altındayız böyle. Burası İzmir Aqua City Balçova. Ya çok çok hızlı kayacağını zannetmiyorum kardeşim. Bence eğlenceli olacak.
Çok saçma bir şekilde dalga havuzunda kamera kullanmanın yasak olduğunu öğrendim. Niye böyle bir yasak var onu da bilmiyorum şu an ama. Telefonla çekerseniz serbest ama bu şekilde su altı kamerası vesaire falan kullanırsanız yasakmış. Evet arkadaşlar. Bugün kardeşim yani birlikte ilk defa bu aquaparka geldi. O yüzden onun nasıl düşündüğünü sorayım. Çünkü ben daha önce de gelmiştim. Ben gerçekten beğenmiştim. O yüzden <laughs> kardeşim evet nasıldı?
Çok. Bona hariç mükemmel değil mi? Bona olması daha değil.
Evet, Bone yani hani biraz daha çalışılabilir.
İğrenç.
Sistem olarak, temizlik sistemi olarak, altyapı olarak belki birçok sorun olabilir ama yine de bone kullanılması, bone zorunlu kullanılması ve özellikle dalga havuzunda kamera yasak deyip telefonun kamerasına çekip o serbest demesi çok enteresan. Yani oradaki güvenlik görevlisi mi diyeyim artık arkadaşın. Onun dışında her şey mükemmel. Özellikle çıkarken girdiğimiz termal havuz müthişti.
Buradan nereye gidiyoruz?
Alsancak.
Evet, buradan Alsancak'a gidiyoruz. Orada <laughs> birazcık bir şeyler atıştırıp ondan sonra doğru evin yolunu tutacağız. Şimdi şu an itibariyle Kıbrıs Şehitliği'nde 80'ler 90'lardayız. Bugün mükemmel bir aquaparktaydık. 10 numara eğlendik arkadaşlar. Ondan sonra gelip bir iki tane böyle <laughs> ortam çok güzel. Renkli sandalyeler. İçerisi şu an kopuyor. Ama yani ne bileyim, şu an arkadaşlar gelecek.
Bayağı salmıyorlardı.
<laughs> Büyük ihtimal geldiği zaman içeri falan gireriz. Çok iyi bir mekan, tavsiye ederim. Görüşmek üzere.
Daha önce söylediğim gibi içerisi mükemmel. Ben burayı şu an ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum ama kesinlikle tavsiye ediyorum.